Merhaba arkadaşlar. Bugün kağıt ip çantalarda sıklıkla kullanılan bir model olan su yolunun çanta askısına çevrilmiş şeklini yapacağız beraber. Ben önce size göstermek için bir miktar zincir çektim. Saymadan göz kararı. Üzerine de bir sıra sık iğne gittim. Şimdi su yolumuza başlayalım. Öncelikle zincir çekiyoruz arkadaşlar. Çanta askımızın ne kadar kalın olmasını istiyorsak e, o kadar zincir çekmemiz yeterli. Ben üç tane çektim. Üzerine ip alıyoruz ve ilk boşluğumuza batıyoruz. Çıkıyoruz. Aynı uzunluğa gelecek şekilde çekiyoruz. Tekrar ip alıyoruz ve bir yanındakine batıyoruz bu sefer. Onu da diğerleriyle aynı boya gelecek şekilde çekiyoruz. Sonra hepsini birden çıkıyoruz ama kapama yapmıyoruz. Üstüne ip alıyoruz. E, parmağımızla bastıralım, kaçmasın arkadaşlar. Tekrar son battığımız yere batıp aynı boyda çekiyoruz. Onu da tutuyoruz. Üstüne ip alıyoruz ve bir yanındakine aynı boya gelinceye kadar çekiyoruz ve tek seferde çıkıyoruz. Üstüne ip alalım. Bir tane dibine, bir tane de bir önüne. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Ee, sıra sonuna kadar devam edelim. Ben sonuncuyu da yaptım. Bu sefer kapıyoruz arkadaşlar. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Geri dönmeden önce size bir göstereyim. Bakın çok güzel duruyor gerçekten bu model. Bu şekilde çantalarınızı örüp askısını da gene bu modelden yaparsanız çok şık olacaktır. Ee, şimdi ikinci sıramıza geçelim. Bir zincir çekmiştik. Ee, şimdi bir sıra sık iğne yapacağız. Normal sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Her bir yere boşluğa birer tane batarak sık iğnemizi tamamlayalım başa kadar. Sırayı tamamladım arkadaşlar, sık iğne sırasını. Ee, şimdi geri dönüp üç zincir çekelim.
Üstüne ipimizi alalım. Yine ilk sık iğnemizin içine batalım. Zincirimiz kadar uzatalım. Bir. Bir de öndekine batıyoruz. iki. Tığımızın üstünde de böyle beş tane oluyor ilkinde. Tek seferde çıkalım. Üstüne alalım. Hemen alttaki ilk deliğe batıyoruz. Son battığımız yere üstüne alalım ve bir yanındakine. Aynı boya getirelim. Bakın beş tane var üstünde. Tek seferde çıkalım. Ee, bu sırayı da tamamlayalım. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi kapayalım da. Böylece e, tamamladık. Şimdi askımızın kalan kısmını yapalım. E, bu arada su yolu bu şekilde yapılıyor. Bunun üstüne tekrar bir sıra, bir sıra sık iğne, bir sıra su yolu şeklinde. Yani örnek hep düz tarafından konuyor. E, kağıt iplere gerçekten çok yakışan bir model. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi e, bunu askıya çevirelim. Ön yüzü ön tarafta arkadaşlar. Şu an bu tarafa doğru gittiğimiz için su yolunda. Şu şekil katlıyoruz şimdi bunu. Tam bu sık iğnenin olduğu yerden katlıyoruz. Ör, e, örneğin ön e, yüzü ön tarafta olacak böyle. İçine tersi gelecek. Tersi de çok güzel ama önü kadar güzel değil tabii. E, aslında tamamlamıştım ama kamera çekmemiş. O yüzden e, bu kadarını söktüm size tekrar göstermek için. E, katlama işlemini yaptıktan sonra her bir sık iğneye batıp arkalı önlü bu şekil iplik yürütme yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Aynı ipi geri çıkıyoruz. Bu şekilde. Evet, tamamladım arkadaşlar. Çanta sapımız hazır. İki tarafı da çok şık. Gördüğünüz gibi. Uzun çanta saplar için böyle tek sıra, kısa saplar için elle tutma bölümü için ise bu şekil çalışabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.